Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Öncelikle inşallah Uzak Şehir dizisi senelerce sürer diyenler kanalımıza abone olmayı unutmasın. Uzak Şehir dizisi son bölümde Albor ailesi büyük bir şok yaşayacak. Kaya'nın başı belada. Fakat Cihan onu kurtaracaktır. Cihan artık tüm ipleri eline alacaktır. Cihan'ın yükselişi artık başlayacak ise Cihan'ı ilk defa bu şekilde görecek. Ona olan hayranlığı ufak ufak başlayacaktır. Alya ise çok gizli plan yapacaktır. Maalesef Albora ailesine yine ihanet edecektir ama ilerleyen bölümlerde pişman olacak. Cihan ise Alya ile konuşacak ve ona söyleyeceği sözler dizimize damga vuracaktır. Alya bu konuşma sonrası çok üzülecek ve Cihan'a karşı mahcup olacak. Alya ve Cihan arasındaki ilk yakınlaşma sahneleri ufaktan başlayacaktır. Hatta ilk öpüşme neredeyse gelecek. Alya bu öpüşme sonrası çok utanacaktır. Sadakat ise bu öpüşmeyi görecek ve sinir krizi geçirecek. Sadakat Alya'ya darbe vurmak için yine sinsi bir plan yapacaktır videom. Bu kadardı lütfen. Beğenmeyi unutmayın.